Dikey kurutma makinesi ve çeltik kabuğu yakıtlı kazan. Bu sistem, hem ekonomik hem de çevresel açıdan büyük faydalar sağlıyor. Bildiğiniz gibi, çeltik kabuğu silisyum açısından oldukça zengin ve bu sayede mükemmel bir alternatif yakıt olarak kullanılıyor. Yüksek silisyum içeriği sayesinde, hem çevreyi kirletmeden enerji üretmek mümkün oluyor, hem de bu biyokütle kaynağıyla yenilenebilir enerji çözümleri destekleniyor. Sistemimiz, termodinamik hesaplamalarla optimize edilmiş ve girişi çıkış birimleri tamamen P L C kontrol edilmekte. Böylece en yüksek verim ve performans elde ediliyor. Kavuzlar, yanma bölgesinde tutuşarak boruların içinden geçiyor ve maksimum ısı iletimi sağlanıyor. Sonuç olarak, kömür kazanıyla eşdeğer bir performansa ulaşıyoruz, fakat çok daha düşük karbon salınımıyla. Bu yenilikçi çözüm sayesinde hem tarımsal faaliyetlerde enerji tasarrufu sağlıyoruz, hem de doğayı koruma yolunda önemli bir adım atıyoruz.